Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün dostlar sizlerle çok imkansız bir challenge deneyeceğiz. O da hangi challenge mı? Hep beraber şimdi oyun ekranımıza geldik. Sağ üstte gördüğünüz gibi 8200 UC var dostlar. Ve bu 8200 UC ile ne mi yapacağız? Dostlar bildiğiniz üzere bu çarka geldiğimizde bu değil, bu arkadaş var. Tamam mı? Bu arkadaşı alıp 4 seviye yapmayı deneyeceğiz. Ama şöyle bir zorluk var ki zaten challenge de oradan geliyor. Hesapta sadece 27 boya var. Hesabın sahibi dedi ki eğer bunu başarırsan sana güzel bir sürprizim var. Ben de tamam dedim. Deneyelim dostlar. Belki kaç boya lazım? Bir dakika bakacağım. Şimdi bu normal silah mesela diyelim. 25, 40, kaç etti? 65. Artı 55 kaç yapıyor? 120 boya yapıyor dostlar. Bize kaç tane var? 27. Yani bize kaç tane lazım? 103 mü lazım? Aynen 103 boya lazım bize. Ama ben diyorum ki biz UMP'yi açalım. Ondan sonra boyaları nereden toplayacağımızı görelim. Biz açılımı yaparken dostlar sizlere zahmet kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar sizlere mükemmel bir haberle geldim. İlk önceliğim sizler olduğunuz için bu haberi sizlerle paylaşacağım için çok mutluyum. Sizler de benim gibi hızlı ve güvenilir bir şekilde UC almak istiyorsanız aşağıda bir tane referans link bıraktım sizler için. O linke tıklayarak sizler de PlayStation sitesine kayıt olup hızlı bir şekilde alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Üstelik sadece ID üzerine değil, dilerseniz App'in veya global olarak da yüklemelerinizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. PUBG Mobile ile sınırlı olmamakla beraber sevdiğiniz diğer oyunlar ile alakalı alışverişler yapmak için hemen açıklama kısmına gidip sizler için bıraktığım referans linkimle kayıt olup güvenilir alışverişin tadını çıkarın. Bu arada dostlar sağ üstte gördüğünüz çekilişler kısmına gelip gördüğünüz gibi benim adıma da bir tane çekiliş var. Tam 2 kişiye 8100 UC verilecek. Bunlara katılmayı unutmayın. Bana çıkmaz demeyin. Ben seni tutuyorum. Umarım sana çıkar. Bu arada PlayStation sizler için bir tane indirim kodu hazırladı. UC yüklerken %5 indirim almak için ekrana çıkan kodu kupon ekle bölümüne yazarak sizler de alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Bu haberi sizlere paylaştığıma göre o zaman gönül rahatlığıyla videoma kaldığımız yerden devam edebiliriz. Çok lafı uzatmadan hemen açılımıza geçelim. Acaba iade almış mıdır? Bildiğiniz üzere satın alma hediyesi var. Tamam, çok iyi. Burada iki materyal var. Ve 600 UC'miz var. Destansı ablemi kendi alır. Ben uğraşmak istemiyorum. Tamam. Şimdi çarkımıza gelelim. Kaç kere basmış? 7 tekli basmış. He. Gün ilklerini deniyor. Aga be. Alacağız o UMP'yi. Ananı avradını.
Oha! Arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Abi. Prize Magnet ne? Abi bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Yemin ederim günün ilki ya. Aa. Abi inanılmaz bir şey ya. Aa. Bir şey söyleyeyim mi? UMP'yi yükseltmesek de olur bu saatten sonra. Abi o neydi ya? Bir tane daha deneyelim. Buna bir şey vermedi. Tamam. <laughs> Yemin ederim şok oldum arkadaşlar. Yani bu saatten sonra UMP'yi yükseltmesek de hiç sorun yok. Abi nihai aldık, daha ne yapalım? Şaka gibi ya. Şimdi bir tekli yapalım. Popülerlikleri kim atacağını biliyor ne? Hesabın sahibi sana sesleniyor. Tamam, iki tekli bir onlu bastım bir anda. Tamam, güzel materyal aldık ama bize boya lazım, boya. Hocam tamam, materyal de lazım ama boya da lazım. 3 boya. Bomba da geldi. Abi boya vermesi lazım ya. Hemen iki tekli. Bir onlu. Onluyu bastık hocam. Ama hocam boya vermen lazım. Boya boya. Bir onu daha bastım ardından. Güzel. Boyaya dönüşüyor değil mi? Yok ya. Abi niye boyaya dönüşmüyor ya? Bu like atanlar için. Arkadaşlar niye like atmıyorsunuz ya? Tamam boya da lazım. Evet boya da lazım. Biliyorum boya da lazım. Ama Scarel de lazım yani. Hazır açmışken Scarel'i de almamak ayıp olacak ya. Bir tekli bir onlu hemen. Hayda. Hemen çaktırmadan bir onu daha bastım. Yok. Olmuyor. Bize Scarel de lazım. Bir de bir parça daha lazım değil mi? O zaman taktik yapalım. Buraya gir. Bunda ne var? Bunu al. Bu işe yarayacak galiba. Tamam. Bunu da yap. Böyle yap. Hemen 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 tak. Onun orada ne verdi? Onun orada seti bir daha verdi. Oha! Arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Şanslı.
İnanılmaz şanslıyız bugün arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Ya kesin ben bütün şansımı burada harcadım. Daha ben de açacaktım dostlar bu sandığı. Şimdi ne yapmamız lazım? Sormam lazım arkadaşlar.
A few moments later.
Scar'ı istemiyormuş arkadaşlar. Yani o yüzden şey diyor. UMP'yi istiyor sadece. Scar'ı beğenmemiş. Önce UMP'yi alalım dostlar. Ben bu challenge'ı başaracağım arkadaşlar. 8K ile ben UMP'yi geliştireceğim. Boya olmasa da. Şimdi bize UMP lazım hocam. UMP'yi aldık hocam. Burada sarı kıyafeti istiyormuş arkadaşlar. Buradaki bu sarı kıyafeti istiyor. Abi bunun nesini ya tamam tatlı da ben beğenmedim ya. Neyse burada hem boya kasacağız dostlar. Hem belki materyal çıkar. Hem de belki set çıkar. O yüzden hemen bir onumuzu yapıştıralım. Tak. Geçli olmadı. Bir tek. Bir tane de onlu. Geçsiz. Bakalım bir şey çıkacak mı?
Bir şey vermedi. O zaman iki tek geçli. Bir tane de onlu geçli. Paraşütü verdi. Çok mu önemli? Hayır. Bir onu daha. Abi seti ver ya. Seti ve bir tane materyal ver. Biliyorum çok şey istedik bugün ama. Bir anda geç bastım. Vermedi. Geçli bir onu bastım bir anda. Çantayı verdi. Bir onu daha geçsiz. Bir anda bastım. Vermedi. Şimdi bu paraları toplayalım. Tamam. Şu objeyi burada harcayayım ya dostlar. Kullanılmayacak zaten. Oy çok iyi. Materyal de verdi. Bak bu çok iyi oldu. Tam yapabiliyoruz galiba. Yükseltebiliyoruz arkadaşlar büyük ihtimalle. Tamam. Kaç boyamız var? İlk önce onu hesaplayalım. 78 boyamız var. Yani 120'ye kaç tane lazım? 40-42 lazım. 42 boya eksik arkadaşlar. 42 çıkar mı bundan? 40 çıktı. O 2'yi de şurada bir yerde buluruz. Hazineler. Aynen. Tamam. Ben bu challenge'ı yaparım dedim. Ben Delo'ysam yaparım dedim. Benimle iddialaşmayacaksın. Tamam. Şimdi bize iki materyal de lazım. Şimdi boya konusunda sıkıntı kalmadı da boya malzeme sıkıntında da sıkıntı. Malzeme konusunda sıkıntı yaşadık. Yaşadık mı ya gerçekten o sorunu? Allah kahretsin. Erken sevindim arkadaşlar. Ya bir materyal sorun yok. O alır da yine de yükseltmemiz lazım. Şimdi burada kaç tane lazım? Lerden. Bizde 3 tane var. Değil mi? Elimizde var 3 tane. Bize yani 7 tane lazım. O 2 taneyi nereden bulacağız? Hazineler. Buraya geldik mi? Neredeydi o? Şurada. Materyal verecek herhangi bir sandık yok mu ya? Bir çark. Orada da bir şey yok.
5 minutes later.
Az bir takviye yapayım dedim arkadaşlar. Zaten hemen geliyor. Tamam. UC'miz geldi arkadaşlar. Şimdi nereye basmamız lazım? Abi direkt şu iki küçük parçacığı alıp gidek mi ya? Ne gerek var uğraşmaya? O iki küçük parçacığı buradan alırız ya. Tekliden alırız herhalde değil mi arkadaşlar? Alırız diye düşünüyorum yani. Tamam, bize bir tane daha ver. Tamam. Tamam, hallettik arkadaşlar. Yok, halletemedik. Allah kahretsin, niye böyle yapıyorsun? Niye? Niye böyle yapıyorsun? Niye? Abi 9 UC kala mı gerçekten ya? Allah seni bildiği gibi etsin. Direkt şunu alacağım. Ya da dur şunlarla alayım hatta. Daha ucuza gelecek. Aynen.
Ben bunu niye asla akıl etmedim? Yükle takviye yapmadan önce. Tamam. Az uca gerekiyordu arkadaşlar. Yoksa halletmiştik. Tamam. Bu bir seviye. Bu iki. Bu 3. Hayırlı olsun. Abi bence çok güzel bir açılım yaptık. Yani hem çok şanslıydık hem yani var ya inanılmaz bir şeydi. O zaman dostlar bir tane de gameplay yakışır. Hem silahımızı da deneriz hem seti de deneriz. Ben seti daha denemedim çünkü gameplay'de. Çok lafı uzatmadan hadi gameplay'e geçelim. Modumuza geldik. Bir UMP çok güzel olur. Adamlar beni vurmadan önce. Al şunu da. UMP çıkmadı ama neyse sorun yok. Çok iyi. Allah. Kermen beni oradaki UMP'yi alamadım ya. Lan ne oluyor? Kilimi mi çaldı o? Görmeyin beni, görmeyin. Oradan gelecek ya, gelme. Okey. Durun be, yavaş be. <laughs> Abi şaka gibiler yemin ederim.
<laughs> Kalmadı artık yani, ölmem lazımdı. Neyse oradaki killleri çektik en azından. Tamam, bu da gitti. Yoktur galiba daha fazla. Aynen. Çok iyi. Beni bu vurdu zaten yukarıda. Oğlum bu adam beni vurup nasıl benden önce atladı ki burada buraya aşağıya. Çok garip. Vallahi hemen çıkmak istemiyorum. Bir anda çıkabilirler çünkü millet. Bu da kim? Allah. Lan burada da varmış. Abi korktum lan. Bitti sandım. Adama bak nereye çıkmış. Hain. Alex öyle uçma mı var? Zaten yukarıdan gelmedi mi? Loot'u iyidir galiba. Set güzel bu arada yani. Saç, evet saç detayı biraz bozuyor seti ama bence o kadar yani kaskı takınca zaten o sıkıntı ortalıktan yok oluyor. Bence set 10 numara yani. UMP zaten ilk gelişi değil yani UMP'nin. Çoğunuz da biliyordur. Adam arkadaşlarını çağırma ya gitmiş olabilir mi? Az önce buradan biri geçti çünkü. Arkadaş var mıdır bunun? Vardır da nerede? Drop'tan ne çıkmış olabilir? AVM mi? Aslında AVM olabilir ha. Aynen alayım ya AVM'yi. Diptekileri vururuz belki. Ya da ölürüz. Ya vururuz ya kör oluruz. Atla lan adam. Kimi baydı acaba bu? Enerjimi fullleyeyim de abi garantiye oynayayım. Sıkıntı. Aa o ne?
Yes be. Bu sağdaki bana sıkıntı çıkaracaktı ya. Şurada bir yerde var ya. Son anda kurtardık. Vallahi bence maç çok keyifliydi arkadaşlar. Set de güzel. UMP de zaten çoğunuz biliyordur. Mükemmel yani abi. Bu UMP çok güzel. Tartışmasız. Oyunun en iyi UMP'si. Hemen bakalım. Hasarımız kaç? 19 ki 2900 hasar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence açılım da hem şanslı geçti hem çok güzel geçti. Hem gameplay de çok tatlı ve eğlenceliydi bana göre. Siz de fikirlerinizi yazın aşağıda yorumlara size zahmet. Tekrar hatırlatayım, lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.